Hayat o kadar hızla akıp geçiyor ki biraz sonra ne olacağından habersiz kocaman hayallerin, büyük ihtirasların peşinden kuru bir yaprak parçası gibi savrulup gidiyoruz. Oysa yeryüzünün en eski gerçeği olarak bilinen ölüm sanki yeni bir durummuş gibi bir anda beliriyor ve bütün her şeyi alt üst ederek yeni bir başlangıcın kapısında bizlere merhaba diyor. Arkadaşlar, bir zamanlar doğuda çok akıllı ve bilgili bir hükümdar varmış. Bu hükümdar yeryüzünde yaşayan insanlara ilişkin her şeyi bilmek istiyormuş. Çok mümkün değil ama onun öyle bir talebi varmış. Vezirlerini yanına çağırmış. Bana demiş, bana dünyadaki tüm ulusların tarihini yazın, geçmişte ve şimdi nasıl yaşadıklarını, hangi savaşlara katıldıklarını ve çeşitli ülkelerde gelişmiş iş ve sanat kollarını anlatın diye buyurmuş. Ve onlara tam beş yıl süre tanımış. Vezirler önünde saygıyla eğilmişler. Sonra krallıktaki akıllı adamların en akıllılarını bir araya toplamışlar ve hükümdarlarının dileğini iletmişler. Beş yıl sonra vezirler saraya tekrar toplanmışlar. Büyük hükümdarımız, dileğinizi yerine getirdik. Dışarıya bakarsanız istediğinizin karşılandığını görürsünüz demişler. Hükümdar hayretle gözlerini açmış. Sarayın önünde sonu ufukta kaybolan bir deve kervanı duruyormuş. Her devenin sırtında iki dev heybe ve her heybenin içinde de marokenle güzelce kaplanmış on büyük cilt varmış. Cilt kitap. Hükümdar bu nedir diye sormuş merakla. Demişler ki bu dünya tarihidir. Buyurduğunuz üstüne bilge kişiler beş yıl durmadan çalıştılar ve bunları meydana getirdiler. Benimle alay mı ediyorsunuz diye kükremiş kral. Benimle alay mı ediyorsunuz? Ömrüm bunların onda birini bile okumaya yetmez. Söyleyin kısa bir tarih yazsınlar ama tüm önemli olayları içersin. Ve onlara bir yıl süre vermiş bu sefer. Bir yıl geçmiş. Sayılı gün çabuk geçiyor zaten. Ve yine kervan sarayın önünde durmuş. Bu kez yalnızca on deve boyundaymış ve her devenin sırtında iki heybe, bunların içinde de on cilt kitap varmış. Kral daha da öfkelenmiş. Bugüne kadar tüm ulusların yaşadığı yalnızca en önemli olayları yazmalarını söyleyin onlara. Ne kadar süre isterler? Akıllı adamların en akıllısı öne çıkmış. Yarın efendim demiş, yarın. İstediğinize yarın kavuşacaksınız. Yarın diye yenilemiş hükümdar. Yarın.
Çok iyi. Ama eğer beni aldatıyorsanız başınızı yitireceksiniz. Sonunda mavi gökyüzünde güneş yükselmiş, uyku çiçekleri tüm büyücülük, büyüleyicilikleriyle açmışlar ve hükümdar bilge kişiyi yanına çağırtmış. Yaşlı bilge elinde ufacık bir tahta kutuyla içeriye girmiş. Ey ulu hükümdarım, tüm insanlık tarihinde yaşanmış en önemli olayları burada bulacaksınız demiş. Tabii kellenin gitme korkusu var, kısık bir sesle söylemiş bunu. Kral kutuyu açmış. Kadife bir yastık üstünde küçük bir parça parşömen duruyormuş. Ve orada tek bir cümle yazılıymış arkadaşlar. Tek bir cümle. Doğdular, yaşadılar ve öldüler. Evet, hepsi bu kadar işte. Doğdular, yaşadılar ve öldüler. O zaman arkadaşlar, dünyevi makamlar, mevkiler, küskünlükler ve kırgınlıklar için neden kendimizi heba ediyoruz ki? Bir türlü bitmeyen beklentiler, gerçekleşmeyen hayaller için neden kendimizi kahrediyoruz ki? Elimizden geleni yapalım, gerisini Allah'a havale edelim. Verirse şanından, vermezse imtihanımızdan, bunu böyle bilelim. Bu dünyada gerçek huzur çok fazla şeye sahip olmak değil, sanırım sahip olduklarımızın kıymetini bilmekten geçiyor. İmtihan olacakların listesine şöyle bir bakın. Sahi ben soruyorum size. Hangisini seçerdiniz? Eminim hiçbirini. Affedeceğiniz ne kadar insan varsa affedin ve yüreğinizi rahatlatın. Gideceğiniz, içinizde ukde olarak kalan bir yer varsa mutlaka gidin, ziyaret edin. Yapacağınız ve ertelediğiniz bir şey varsa hiç durmadan şimdi yapın. Yarın elinizde olmayanlar için ağıt yakacağınıza bugün sahip olduklarınız için destanlar yazın.